Evet efendim, her gece söylediğimiz gecemizin yıldızları gerçek oldu. Büyük bir alkış alabilir miyim gecemizin yıldızlarına? Gelin hanım ve damat bey.
Vallahi çok güzel, hem 30 Ağustos Zafer Bayramı, çifte bayram bizim için. En özel günümüz. O yüzden çok mutluyuz. Allah isteyen herkese nasip etsin.
Aile büyüklerimizle birlikteyiz. Düğünle kına konsepti iç içe oldu. Heyecanlıyız.
Biz çalıştığımız için bir süre şu an tatile çıkamayacağız ama bakalım ilk bulduğumuz fırsatta hemen bir yerlere kaçacağız. Ne kadar oldu? İlişkimiz ne kadar sürüyor?
2 sene oldu.
2 sene, iki buçuk sene.
Evet, 2 sene oldu.
Evet. Evet.
Unuttum ben.
Evet. Şimdi içeri gireceğiz ya, heyecanlıyız o yüzden.
<laughs> Zor bir soruydu. <laughs>